İzâ mâtel insan inqata amelu illa min selâ sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefe'u bihi ev veledin salihin yed'u leh. İzâ mâtel insan, insanoğlu vefat ettiğinde. Bazıları diyorlar ki öldükten sonra işte Kur'an okumanın şunun bunun bir sevabı yok, öldü gitti falan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuyor. İnsanoğlu vefat ettiğinde inqata'anu amelu, dünya ile alakası kesilir ancak illa min selâ. Burada üç tane bir de yedi tane olanlar var. İbn-i Mace'de de rivayet, bu Sahih Müslim'de rivayet edilmiş. Sadakatin cariyetin, cami yaptırmış, Kur'an kursu yaptırmış. Yani bir eytam dediğimiz yetimlerin kaldığı yerler yaptırmış. Mesela aşevi yaptırmış adam, orada gürül gürül binlerce insan yemek yiyor. Sadakatin cariyetin. Ev ilmin yuntefe'u bihi veya bir kitap yazmış. Efendim İhya Ulumuddin gibi, Büyük İslam İlmihali gibi mesela. Ev ilmin yuntefe'u bihi ev veledin salihin yed'u veya hayırlı bir evlat. İkra'u li envatikum suretu Yasin. Geçmişlerinize Yasin okuyun. Mesela özellikle cuma gecesi olduğunda ruhaniyet için madde müddet zaman yoktur. Ancak bizim etrafımızda yüzlerce melek var. Mesela üç yüzden fazla melekler var. İmam Birgivi Hazretleri buyuruyor ki insanlar imanda sıkıntıları yok, kabulde sıkıntı var. İnsanlara desek ki meleklere inanır mısın? İnanırım. Peki üç yüz tane dört yüz taneden fazla melek var senin etrafında. Bu kadar meleklerin yanında bu yanlışı, bu günahı efendim pervasızca nasıl işliyorsun? Utanmıyor musun meleklerden? Kabul. Kabul hususunda sıkıntı var. Şimdi burada cuma gecesi olduğunda özellikle iman ile göç eden ruhlar nuranidir zaten. Onlar cenneti seyrediyor. Melekler ruhaniyetiyle efendim gelir, geçmişlerine bakar, evladı, çoluğu, çocuğu vesaire. Onlar Yasinler efendim geçmişlerine yad ederler, kelime-i tevhid okurlar vesaire, Fatihalar okurlar. Allah'ım geçmişlerimize rahmetine veya bir ilim meclisi buldu, bir sohbet meclisi buldu. Orada geçmişlerimize rahmet eyle, babama, dedeme, neneme, geçmişlerimize vesaire. Onlar sen hayırlı evlatsın, evveledin salihin, salih bir evlat. Yed'ule dua ediyor. Vellezine o kimseler ki ca'u min ba'dihim, sonradan geldiler. İşte sahabeden sonra tabi'in veya veya veya. Yekulune Rabbena afirn, Allah'ım bizi affeyle. İki, ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. İman ile göç eden abi ecdadımızı affeyle. Ve la tecal kılma fi kulubina kalma gille lillezine amen. İman ehline kin nefret bırakma. İmam Rabbani Hazretlerimiz buyuruyor ki bir insan öldüğünde iman ile tabi. Kafir öldüğü zaman zaten yapılacak bir şey yok. Zincirlere vuruluyor cehennem. Muhtayne mukni'u ruusihim. Zincirlere vuruluyor, atılıyor cehenneme. İman ile ölmüş ama gemisi alabora olan birine benzer. Yaşayanların da onlara yapacağı efendi bir can simidini fırlatıyorsun. Can simidine de tutulunca yüzde yüz ölecekti orada. O simidi de alınca, çünkü ne kadar bu dedi, efendim şeylerle boğuşabilirsin. Can simidini aldı. İpin ucu da bizim elimizde. Çekiyoruz bir kilometre, iki kilometre neyse. O da ona tutundu. Yani yaşayanların diyor ölenlere yapacağı can simididir diyor Mektubat Rabbani'de. Çok harikadır. Onların hakkında estağfurullah ya Rabbim geçmişlerimizi affeyle, bağışla ne olursun ya Rabbim. Onlara hayır hasenatlar yapmak onların adına. Mesela yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan kendi annesi veya geçmişleri adına bir hayır yaparken anacığımın babacığım geçmişlerin ruhuna diye yaparsa sadakası garanti kabul oluyor. Çünkü onların adına senin bir günahın yok. Yani bir başkası adına yapacağın dua gibidir. O direkt kabul olduğu gibi sana da yansıyor, sana da kabul oluyor. Alimin uykusu cahilin ibadeti meselesi. İşte buralarda nerede çok kazanacağız onları da bilmek gerekiyor.